Evet arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar bugün sizlerle bir e, saçma sapan bir oyundayız arkadaşlar. Çok değişik ve e, saçma bir oyun. Arkadaşlar yüksekten atlayarak kemiklerimizi kıracağız arkadaşlar. Kemiklerim gidecek. Arkadaşlar buradan hızlı falan koşuluyor. E, böyle. Arkadaşlar bu kadar yükseklikten aşağı atlayacağız. Korkuyorum ya. Arkadaşlar ne yapacağız? Arkadaşlar e, çok yükseklere de çıkabiliyoruz. Mesela arkadaşlar oyunun başladığında zaten size gösteriyor en başta. Çok yüksekler var falan diyor arkadaşlar. Neyse hadi biz atlayalım bir kere. Allah, kemikler gitti arkadaşlar. Oy. Tipim kaydı. Arkadaşlar buradan gösteriyor, her yerim kırılmış resmen. Vay. Çok iyi. Kemiklerim gitti. Biraz yukarı çıkabiliyor muyuz bir bakayım. Arkadaşlar biz üçüncü seviye olduk. Az önce ikiydik. Vay. Şöyle bir yukarı çıkalım. Kafamıza burada iyi kırarız ha. Tam kafa kırmalık gelmiş de çıkamıyoruz çünkü orası prolara ait. Hadi bakalım. Allah, kemikler gitti, kemikler gitti, kemikler. Allah arkadaşlar bu arada videoyu beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğendiğiniz serilerin devamını getirmeye çalışacağız. Kemiklerim gitti, kemiklerim, tipim kaydı. Ellerim kırılmış azıcık, o kadar. O kadar da çok bir şey olmamış ya. Arkadaşlar şimdi bakın ne, ne yapacağım. Öyle bir atlayacağım ki şimdi. Bakın şimdi. Allah Allah Allah, kemikler gitti, kemikler gitti. Kemiklerimiz kırıldı. Aha, aha suya bile girdik ya. Suyun içinde kemiklerime bakıyorum. Tipim kaydı. Bacağım çok fena kırılmış arkadaşlar. Acaba bir sonraki bölüme nasıl geçiyoruz? Hiç bilmiyorum ya. Vay. Bu ne? Ne yapıyoruz? Arkadaşlar bunlar benim takipçilerim galiba, bilmiyorum. Uuu, uçuyorum. Oyun biraz çok kasıyor ya. Yamuk uçtum. Kemiklerimi yamuk bir şekilde kırdım. Allah Allah Allah. Kafam gözüm yarıldı. Kafam gözüm yarıldı.
Tipim kaydı. Öyle bir... Vay. Arkadaşlar, arkadaşlar. Şöyle biraz yukarı çıkayım arkadaşlar. Bu arada videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Şöyle biraz yukarı çıkayım ya. Kemiklerimiz kırılmıyor ki. Kemiklerimiz vallahi hiçbir şey olmadı kemiklerimize. Aha bu sefer çok fena gittik he. Aha bu sefer çok fena gittik he. Aha. Kanlar dağıldı. Kanlarım gitti. Kızılay çağırın hemen, kanlarım gidiyor. <laughs> Vay. Güzel bölmüş he. Bacağım kırılmış. Elim hafif yer kırılmış. Vay, omuzum çok fena kırılmış arkadaşlar bir de. Vay, ama güzel oyun ha. Herkes farklı yerlerden aşağı uçuyor. Arkadaşlar ben bir önceki bölümde buradaydım. Bir bölüm atlamışım. Allah, kemiklerim kırıldı, kemiklerim. Tipim kaydı. Tipime ne oldu benim? Ayağım kırılmış, bir tek başka yerim kırılmamış. Arkadaşlar bir sonraki bölüme nasıl geçeceğiz onu anlamadım ya. Bir çıkmayı deneyelim. Hayır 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 hayır. Ya düşüyorum ya. Çıkamıyorum. Hadi bakalım, kemikler gitti yine. Kemiklerim. Allah Allah Allah, kemikler gitti kemikler. Şu an arkadaşlar beş tane kemiğim kırılmış. Bir tane kemiğim de hasar görmüş. Sol taraftan görebilirsiniz. Öyle gösteriyor. Arkadaşlar ama bir sonraki bölüme nasıl geçiyoruz onu anlamadım. Kemiklerim gidiyor yine. Kemiklerim. Allah, kafamı da çarptım ya. Kafam da gitti. Allah. Kafayı kırdım ha. Tipim de kaydı.
Ay, haritayı değiştir desek ne oluyor acaba? Bu neymiş? Aa, arkadaşlar ikinci seviyeye yirmi beş K gerekiyormuş. Ya biz nasıl yapalım ya? Abartıyorlar he. O zaman aa geçtik galiba. Arkadaşlar ikinci seviyeye geçtik. Artık ikinci seviyedeyiz de şimdi nasıl? Heh. Arkadaşlar ikinci seviyeye geçtik. Bakın yerimiz değişti. Vay, şimdi daha yüksek. Ay, ben buradan atlayamam. Korkuyorum. Arkadaşlar bir önceki bölümde bakın tam şuradaydık. Hadi bakalım, çok korkuyorum ama. Allah. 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 Gitti, kemiklerim gitti. Kemiklerim gitti. Kemiklerim kırıldı. Kemiklerim şu an dağıldı tahmin ediyorum ben. Allah Allah Allah. Arkadaşlar bacağımız kafamız yerinden çıksa daha komik ve güzel olurdu ama böyle yapmışlar. Ama oyunun yapımcısı yani güzel oyunlar yapıyor. Ben, ben de sizler için devamını getirmeye çalışıyorum. Allah, kafam sıkıştı ya. Nasıl bir baş. Allah'ım ya Rabbim ya. Hayattaki şansıma bakın. Kafam sıkıştı benim buraya. E çıkamıyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce kafam sıkıştı biraz. E, oyundan çıkıp yeniden girdim. Böyle kalmışım. Allah. Arkadaşlar bu ne ya? Bacağım içine çöktü. Oyun bozuldu. Arkadaşlar bazen bu oyunda nedense sorunlar olabiliyor yani. Kusura bakmayın. Telefonda da reklam çıkıyor. Çok sorunlu bir telefondur da kendisi. Allah Allah. Ağaç bizi kırdın ağaç. Ağaç kalbimi de kırdın, kemiklerimi de kırdın ağaç. Sana göstereceğim. Yine böyle kaldık ya. Heh. Vay, güzel oyunmuş ama ha. Ama bir sonraki bölüme yirmi beş K mı istiyordu? Ne istiyordu? Vay, ama oyun güzel he. Hı, atlıyorum. Hadi bismillah. Kafam gözüm yarıldı, ben hissediyorum. Aa, hiçbir yerimi çarpmadım. Şom ağzımı açtım ve hayatı karardı. Şom ağzını açan Kemal'in hayatı karardı. Şu anki tipi de böyledir. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Ya bu nasıl ya? Sanki arkadaşıma el sallıyorum ha.
Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ne yapacaktım unuttum ya. Şimdi arkadaşlar biz bir sonraki bölüme az önce nasıl gitmiştik ya, unuttum. Yuvarlak özet mi? Heh böyle. yüz K istiyor. Gidelim. Arkadaşlar artık üçüncü seviyeyiz. Üçüncü mekana geçtim. Kafam böyle. Nedense. Heh. Arkadaşlar daha yüksek bir yere geldik şimdi. Atlıyoruz. Hadi bir bismillah. Allah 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 Allah. Ben burada ölürüm. Oy çok fena kemiklerim gitti. Vay adama yazık ya. Karakterime üzü- üzüldüm he. Karakterim şu an nasıl ağlıyordur? Vay gitti karakter gitti. Karakter öldün mü? Yaşıyor musun? Allah. Neyse arkadaşlar karakter öldü. Evet arkadaşlar burada da bitirelim. Bugün sizlerle arkadaşlar e, kemiklerimizi kırma oynadık arkadaşlar. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.